Selamünaleyküm arkadaşlar. Gece gece canavarların sesini duyduk. Evet, kafa ışığında taktık gidiyoruz. Şöyle turlayalım dedik. Köpeklerimi de aldım. Bakarsınız bir şey çıkar diye. Yol beton gibi olmuş. Bugün yoldan gelirken bir tilki gördüm. Artık canavarlar acıkmış. Normaldi. Gel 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 gel. Şu kardan gideceğiz arkadaşlar. Gece gece aksiyona çıktık. Sesler duyduk da şuradan. Hafiften karda başladı arkadaşlar. Böyle baka baka gidiyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada bir iz var. Şöyle göstereyim. Şu tam kafa başında görüyorsunuz. Muhtemelen tilki izi. Kurt da gezebilir. Gel. Yürü. Şşş. Yürü. Bakın arkadaşlar, tam ışığı tuttuğum yerde bir iz daha var. Karda izlerden daha çok kolay bulabiliyorsunuz hayvanların nereye gittiklerini. Yürü.
Azmanlaştı köpek. Bakın arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Köpek izi kokusunu alıyor hemen. Bakın. Görüyorsunuz izi arkadaşlar. Buradan geçiş yapmış. Köpekler kontrol ediyor. Buradan daha yeni geçiş yapmış. Yukarı gitmiş. Şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar. Yürü. Bakın arkadaşlar. Bir geçiş yeri de burası. Görüyorsunuz bakın. İzleri göstereyim. Geçiş yerini görüyorsunuz arkadaşlar. Tam şuradan doğru başlamış. Bakın. Köpek kokusunu alıyor şu an. Bakın. Geçişini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çakalın sesini duydu herhalde. Bakın. Güzergahı burası. Bu şekil gitmiş. Bak. Sesi duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Tam şu bölgeden bağırıyor. Duyuyorsunuz mu? Daha yeni geçiş yapmış. Bak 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 bak. Evet, gördüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam gözünü aldım. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Aha bak gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Gördüm. Gidiyor. Gidiyor. Tut oğlum, tut. Sadece sizler için çekiyorum arkadaşlar. Şu yamaçta gördüm. Bakın. Ha bakın. Şimdi bu tarafta. Köpekler karda. Bakın sesini dinliyor. Bakın erkek köpek gidiyor. Karda zor gidiyor hayvan. Buradan daha yeni geçiş yapmış arkadaşlar. Hayvan burada yukarımızda. Canavar. Bağırıyor. Hiç de zarar vermeyeceğiz. Görüyorsunuz izini arkadaşlar, bakın. Daha yukarı kadar çıkmış hayvan. Köpekler de karda gidemiyor. Tarlada çok kar var. Erkek köpek burada. Bakın erkek köpek burada. Yine kar yağışı başladı. Erkek köpek bakın izden gidiyor. Git oğlum git. Size herhalde sanırım gözünü aldım. Görmüş olabilirsiniz. Video attığımda göreceksiniz. Bakın arkadaşlar şu bölgedeydi. Muhtemelen çakal. Şurada çok kar olduğu için giremiyoruz. Hayvan yukarı çıktı. Bizden çekindiğini. Arkadaşlar kurt da olabilir.
Şöyle kafa işiyle bakıyorum. Kurt da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Çakal da olabilir. Şu an inanılmaz, hani kar yağdığı için hayvanlar aç kaldı. Hep izler var. Bakın köpek aşağıya kesiyor. Çok ses olduğu için. Arkadaşlar yavaş yavaş kar yağmaya da başladı. Şu an sulu bir kar yağıyor. Şöyle sizin için tekrar göstereyim. Bu saatten sonra her şey inebilir arkadaşlar. Size izleri gösterdim. Bakın. Bir iz de şöyle gitmiş. Şöyle bakın tam yukarıda. Tam yukarıda bir iz var. Muhtemelen bunlar birkaç tane köpek gidemiyor. Yani köpek şu an karın içine battı. Şimdi köpeğe de riski atmak istemiyorum. Sesleri duydum. Dedim çıkartayım. Şurası yamaç. Bu karda ne olur ne olmaz. Şöyle tekrar çıkalım. Çık kızım. Yani karda yürümek de olağanüstü zor. Çık. Çık. Çık kızım. Şşt. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bir iz şurada var arkadaşlar. Dur oğlum dur. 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 Bir iz tam şurada var. Bakın. Bir iz tam buradan doğru gidiyor. Tam yukarı zaten onu gördük. Yani hemen altımız köy. Artık köye kadar iniş yapmışlar. Aslında erkek giderdi. Ben de pek gitmesini istemiyorum. Köpeğe karda ne olur ne olmaz. Burada çok kar var. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Güne göz atıyorum sizler için. Bakın bir iz de burada var. Dediğim gibi. Yani köyü taramışlar. Köyün boşluğunu aramaya çalışmışlar.
Yaban hayatı normaldir. Hayvan bir şeyler aramak istiyor. Karnını doyurmak istiyor. Şunlar olmasa inanın vallahi, bunlar olmasa köye inerler. Hiç şakalar olmaz. Bakın bir iz burada. Bir iz hemen şurada. Arkadaşlar kar biraz yumuşasa maalesef bir hafta daha kar var. Bakın bir iz de burada. Bakın görüyorsunuz köyü resmen taramışlar. Kaç tane geçiş var. İki ihtimal, ya kurt ya çakal. Artık bu saatten sonra köyde canavar olur. Yani şu baba yiğit aslında gider de ben pek de gitmesini istemiyorum. Şu anlık hava iyi olsa gönderirim. Şu kısımlara bakıyorum. Şu kısımlarda bir şey var mı diye. Karda zaten nereye gittiklerini çok iyi anlaşılıyor arkadaşlar. Çok iyi izleri çıkıyor. Şu an sulu kar başladı. Bakın bir iz de burada var. Tekrar göstereyim izleri. Yani bayağı geçiş yapmışlar. Bakın görüyorsunuz. Bir iz de şurada var. Şöyle göstereyim. Şurası bir iz. Yani 3, 4, 5 yerden geçiş yapmışlar. Geçen gün aşağıdan iki kurt geçmiş. Görenler oldu. Köpek de kendini tutamıyor. Ya bunlar şimdi tek kurt bir şey yapamaz. İşin açığını söyleyeyim. Bu erkeğe tek kurt bir şey yapamaz da. 2-3 tane kurt oldu mu hırpalar. Arkadaşlar kar geldi. Biz evimize gidelim. Zaten dize kadar burada temizlenmiş oldu. Dize kadar kar var. Yine kar başladı. Abone olarak destek olursanız sevinirim. Bol bol videolarımızı atacağım. Canavarlarını çekeceğiz. Arkadaşlar canavarlara maksat zarar vermek değil. Onlar da bir hayvan. Onlar da bir can. Bol bol çekim yapacağım. Erkek de dişiyle oynamak istiyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Biz de evimize geri dönelim.